Demir, ne yapıyorsun? Tam Kadir'e ondan hoşlandığımı itiraf edecektim. Hayatımın aşkıyla sevgili olabilirdik. Ama Demir yüzünden devam edemedim. Of, gıcık Demir.
Asıl sana ne yaptığını sormak lazım, Selin Hanım.
Mektupta yazanları Demir okursa kesin benimle dalga geçer. Daha da kötüsü anneme söyler. Hiçbir şey yapmıyordum. Dolabımdan kitabımı alacaktım.
Seni tanıyalı on yıldan fazla oldu Selin. Şu an ne yapmaya çalıştığını anlamadığımı düşünüyor olabilirsin. Ama yakalandım. Yalan söylüyorsun.
Kafayı mı yedin?
Asıl kafayı yiyen sensin.
Mektubumu geri ver.
Yoksa aşk mektubunu okurum diye korktun mu?
Sakın okuma.
Sevgili Kadir, benim gibi sıradan bir kızı daha önce fark etmediğini biliyorum. Lütfen bana şans ver. Senden hoşlanıyorum, Selin. Iy, iğrenç. İnsan biraz daha edebi bir şey yazardı. Gerçi sen edebiyattan anlamazsın ki edebi şeyler yazasın. Birisi bana böyle bir şey yazsaydı, sonuna kadar okumadan çöpe atardım.
Kendi duygularımı hissederek kağıda döktüm. Senin beğenip beğenmemen önemli değil. Sonuçta sana yazılmadı.
Bu mektubu ona vermekten vazgeçersen, seni annene söylemem.
Ne yaparsan yap, zaten mektubu sen aldın. He, diyelim ki anneme söyledin. O zaman ben de babana sana kızların çıkma teklifi ettiğini söylerim.
Babama istediğini söyleyebilirsin. Çünkü benim hatam yok. Farkındaysan bana çıkma teklifi edildi. Ben birisine çıkma teklifi etmedim. İkimizin arasındaki farkı umarım anlamışsındır.
Tamam Demir, sen kazandın. Ne istersen yaparım. Ama susacaksın.
Ne istersem yapacaksın. Emin misin?
Evet.
Tamam o zaman, anlaştık.
Ama sadece bir hakkın var.
Tamam, ölene kadar istediğim şeyleri yapacaksın.
Ölene kadar mı? Böyle bir şeyi anca rüyanda görürsün.
Tamam o zaman, sen bilirsin. Annen de bu aralar sinirli gibiydi.
Etrafta sinek mi var? Bız bız ses geliyor.
Akşamleyin size geliyorum. Benim sesimi mi duydun, yoksa sineğin sesini mi duydun? Anlarsın.
Aa Demir Bey, şaka yapmıştım. Espriden de anlamıyorsun.
Bundan sonra ne dersem yapacak mısın?
Tabii tabii, ne istersen yaparım.
Bir daha kimseye böyle şeyler yazma.
Nedenmiş?
Erkeklerin peşinde koşman rahatsız edici.
Sana ne be?
Erkeklerin peşinden koşmanın rahatsız edici olmayan versiyonları da var. İstersen zamanla öğretirim.
Sen birisinden hoşlanmanın ne olduğunu bile bilmiyorsun. Bu işlerden anlamazsın.
Cinsiyetim erkek Selin, hatırlatayım.
Tamam tamam, hemen atarlanma. Aha, öğretmenler zili çaldı, kesin geç kaldık.
Ben geç kalmam ama senin yürümen sayesinde geç kalırız gibi duruyor.
Beni bekle demedik herhalde sana. Harbiden de beni beklemeden sınıfa gitmiş. Hocam, geç kaldığım için özür dilerim. Girebilir miyim?
Gir ama bir dahakine dikkat et. Ne oldu? Kadir'e itiraf edebildin mi?
Hiç sorma. Tam itiraf edecektim. Demir önüme çıktı. Ne yapsam önüme çıkıyor.
Olsun kanka, hiç değilse yakışıklı.
Neresi yakışıklı be onun? Göz doktoruna git.
Hoca bize bakıyor. Kadir ve Hasan, ayağa kalkın. Kadir sen Selin'in yanına geç. Rümeysa sen de Kadir'in yerine geç.
Hemen hocam.
Okul çıkışı beni bekle, çantamı taşıyacaksın.
Bana ne?
Mektubu annene mi göstereyim istiyorsun?
Of, tamam.
Hadi kanka, gelmiyor musun?
Sen git, ben tuvalete gideceğim.
Bekleyeyim mi?
Yok kanka, gerek yok.
Kanka, Demir'le gideceğim desene, niye yalan söylüyorsun?
Çektiğim zulüme sen de ortak ol istemedim. Kanka yoksa bazı şahıslarla gitmek istemiyorum. Özellikle yüzünü görünce midemi bulandıran şahıslarla hiç gitmek istemiyorum.
Kanka, hadi seni Allah kurtarsın, yarın görüşürüz.
Tamam kanka, görüşürüz.
Hadi Ayşe, gidelim.
Kadir'in Ayşe'den hoşlandığını tüm okul biliyor. Aynı zamanda ikisi birbirine çok yakışıyorlar. Yine de Ayşe'yi kıskanmadan duramıyorum. Keşke onun yerinde ben olsaydım.
Ne oldu? Üzülmüş gibisin.
Sana ne?
Selin, saflığın insan olmuş halisin. Bu haline dayanamıyorum.
Demir, ben de seninle sohbet etmeye dayanamıyorum. Görüyor musun sen Allah'ın işini? kırk yılın başı ortak noktamız çıktı.
Boşuna ümitlenme, Kadir'in senden hoşlanması imkansız.
Sanki Kadir senmişsin gibi konuşuyorsun.
Evet, öyle konuşuyorum çünkü biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Nereden bildiğimi boş ver.
Aa, bu arada Demir sen Kadir'le yakın değil miydin?
Yakınsam ne olacak?
Bana senden başka kimse yardım edemez.
Bilmiyorum. Sana normalde yardım ederdim ama hiçbir dediğimi yapmıyorsun. Mesela tam şu anda okul çantamı taşımanı istiyorum ama sen taşımıyorsun.
Sen insan olamazsın. Biliyorsun değil mi? Olamazsın.
Ben insan değilim zaten. Senin tabirinle maydanozum. Neye bakıyorsun?
Sana ne?
Hadi gidelim, birazdan yağmur yağacak.
Tamam sen git, ben arkandan geliyorum.
Çantam yağmurda ıslansın istemiyorum.
O zaman çantanı alıp gidebilirsin.
Olmaz. Yağmur yağmadan çantamı eve götürmelisin. Unuttun mu? Ne dersem yapacaktın.
Selin, nerelerdeydin kızım? Kaç gündür beni ziyarete gelmiyordun.
Ders çalıştığım için vakit ayıramadım Serpil anne.
Yalancıya bak, o yüzden mi notların hep yirmi ile kırk arası?
Demir, sana ne oğlum? Selin elinden geleni yapıyor.
Beni bir tek sen anlıyorsun Serpil anne.
Akşam yemeğe kalacaksın değil mi?
Çok isterdim ama annem beni bekler. Demir'in çantasını odaya bıraktıktan sonra gideceğim.
Tamam kızım, bir dahaki sefere yemeğe kal.
Tamam, söz.
Hadi geçin bakalım. Bu ikisi ne zaman büyüyüp evlenecek? Bir an önce kucağıma torunumu almak istiyorum.
Demir'in odası kendisi gibi çok sıkıcıdır. Her şey beyaz renk, bir tek çarşafları mavi renk. Ona da annesi zorla ikna etmişti. Demir Bey, artık girebilir miyim?
Hayır.
Çantanı getirdim işte. Daha benden ne istiyorsun?
Kitabım ıslandı.
Ee, yani?
Kitabımı kuruladıktan sonra git.
İyi de yağmur yağmadı, kitabın nasıl ıslandı? Hem de çantan ıslanmamış.
Çantamdaki kitabım değil, masanın üzerindeki kitabım ıslandı.
Hani, bakayım kitaba. Bu kitabı nasıl ıslattın?
Ben gelene kadar kurut.
Oğlum, Selin nerede? Süt ısıtmıştım. Gelsin, içsin de öyle gitsin.
Yukarıda kitabını kurutuyor.
Tamam, al o zaman bu sütü sen götür yukarıya da içsin.
Tamam. Anne, benimki nerede?
Sana yapmadım.
Benim annem misin yoksa Selin'in annesi misin belli değil anne. Al, annem sana süt ısıtmış, gitmeden önce içecek misin?
Teşekkür ederim. Bu arada kitabını kuruttum.
Fark ettim.
Ne dediysen yapıyorum. Mektubumu ya bana geri ver ya da çöpe at.
Çöpe atamam.
Peki ne zaman bana geri vermeyi düşünüyorsun? Ölene kadar bana eziyet mi edeceksin?
Bilmiyorum, sonra bakarız.
Of Demir, of!
Selin, Demir seni eve kadar bıraksın, hava karardı.
Gerek yok Serpil anne, on on beş adım sonrası bizim ev zaten.
Demir giyinmesini biliyorsun ha. Okuldaki kızlar burada olsaydı sana tekrardan aşık olurlardı.
Ben çıkıyorum.
Bekle, Selin de seninle geliyor. Evine kadar bırakırsın.
Gerek yok, ben tek gidebilirim.
Tamam, bırakırım.
Annene selam söyle kızım, sizi yemeğe çağırınca sen de gel.
Tamam Serpil anne, iyi akşamlar.
Seni kaç kez aradım. Niye telefonuna bakmıyorsun? Bu saate kadar neredeydin? Neden haber vermedin? Meraktan aklım çıktı.
Demirlerdeydim.
Öyle mi? Keşke biraz daha kalsaydın. Neden erkenden geldin?
Anne, demin bu saate kadar neredeydin diye azarlıyordun. Şimdi de erken geldin diye azarlıyorsun. İyi misin?
Neyse, artık önemli değil. Sana gidebilirsin demedim küçük hanım.
Yine ne var anne?
Matematikten beş almışsın. Onu da hocanla konuştum. İsmini yazdığın için vermiş.
Matematik ile hiç aram yok.
Senin hiçbir dersle aran yok zaten. Neyse, ben Demir'le konuştum. Sana matematik için ders verecek.
Ne yaptın, ne yaptın?
Beni duydun. Okul çıkışı Demir bizim eve gelecek ve sana ders çalıştıracak.
İstemiyorum.
İtiraz kabul edilmemiştir.
Zaten okulda onu görüyorum. Bir de akşamları göremem. Anne bak, gel anlaşalım. Dershaneye gideyim. Söz veriyorum matematiğimi geliştireceğim.
Hiçbir dershane Demir gibi öğretemez.
Ama anne istemiyorum. Lütfen.
Ben ne dersem o, konu kapanmıştır.
Baba, lütfen annemi ikna et. Lütfen.
Kusura bakma kızım, karışamam. Hayatım söz konusu.
Oğlum sen ne kadar gıcık birisisin. Bana niye haber vermedin?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Bana matematik dersi verecekmişsin. Niye söylemedin?
Annen söylememi istemedi. Kendisi söyleyecekti.
Senden ders almak istemiyorum. Anneme ders vermek istemediğini, meşgul olduğunu falan söyle.
Artık çok geç. Teklifini hemen kabul etmiştim.
Sen var ya beni sinir ediyorsun, haberin olsun.
Yarın buluşalım. Saat altıda kapının önünde bekliyorum.
Oho, çok beklersin. İşim yok, saat altıda kalkacağım. Hem de niye? Demir Bey benle konuşacak diye. Hayatta kalkmam.
Anlaştık mı?
Tabii. Saat altı demiştin değil mi? Kapıda olurum.
Seni tanıyorsam gelmeyeceksin. O yüzden ben de seni tehdit etmek zorunda kalacağım. Mesela şu an tehdit ediyorum. Biliyorsun ki mektubun hala bende.
Aa doğru, mektubu unuttum. Kapat telefonu, saat on iki olmuş. Sabahın altısında gel de kapıda bekle bakalım. Beni tehdit etmek ne demekmiş gör. Ara ara, açarsam benim adım da Selin değil. Oo, bekle aşağıda. Beni tehdit etmek ne demek, gör.
Oyalanmayı artık bırakır mısın?
Ne?
Hadi gidelim.
Sen buraya nasıl geldin?
Annen içeri aldı.
Yalan söyleme, zorla girdin değil mi?
Niye yalan söyleyeyim ki? Annen beni dışarıda beklerken gördü. Sonra da seni uyandırmam için buraya gönderdi.
Yoksa anneme mektubumu mu verdin?
Henüz vermedim.
Oh, iyi. Bu arada genç bir kızın odasına böyle giremezsin. Ahlaksızlık yapıyorsun.
Sen benim odama zamanında girerken ahlaksız değildin.
O zamanlar küçüktük.
Şimdi de pek büyümüş sayılmazsın. Daha fazla oyalanma, hadi hazırlan da çıkalım.
Nereye gidiyoruz, okula mı?
Hayır, yürüyüşe.
Ya ne yürüyüşü sabah sabah, manyak mısın nesin? Hiç sevmem. Ben gelmiyorum.
Annen aşağıda mıdır? Bu saatte uyumazdı. Bir bakayım, belki mektubu beraber okuruz.
Tamam, beş dakikaya geliyorum. Boşuna maydanoz demiyorum. Her şeye maydanoz oluyor. Sana ne benim yürüyüşümden? Sabahın köründe yürümek istiyorsan git yürü. Beni ne yapacaksın arkanda? Allah'ım, sen beni zalimlerin elinden kurtar. Amin.
Terden sırılsıklam oldum. Ben artık yürümek istemiyorum.
Ceketimi versem giyer misin, sonradan hastalanma. Hem hastalanırsan seni dışarı çıkardığım için beni suçlarsın biliyorum.
Haklısın. Teşekkür ederim.
Eve kadar yarış yapalım mı?
Kazananın ödülü ne olacak?
Sen seç.
Tamam o zaman, kaybeden kazanana pizza alır.
Biz bu sporu yediklerimizi eritmek için yaptık Selin.
Ne yapayım? Pizzayı çok seviyorum.
Tamam, kabul ediyorum. Hadi yarışa başlayalım.
Ya ama haksızlık yapıyorsun, ben daha hazır değildim.
Ben kazandım.
En başta haksızlık yaptım.
Yine de beni geçmen için sana birçok kez şans verdim.
Ne yapayım, beden dersinde bile bu kadar koşmamıştım.
Ödülümü sormadın.
Ne istiyorsun?
Her gün burada bu saatlerde spor yapacağız.
Bunu bana yapamazsın.
Kazansaydın yapamazdım.
Senden nefret etmem için bir sebep daha.
Bir gün belki beni geçersin, niye hemen sinirleniyorsun ki?
Demir, oha.
Ne oldu?
Ben gidiyorum, beni böyle görmesin. Şu an çok çirkinim. Umarım burada saklandığımı fark etmez.
Kadir buraya doğru geliyor.
Demir günaydın, naber?
İyidir, koşudaydım, gel beraber koşalım.
Resmen bilerek Kadir'i davet ediyor. Gıcık.
Başka zaman yapalım. Bugün Hasan'la işlerimiz var.
Oo Demir, sen de mi buradaydın?
Günaydın Hasan.
Seni görmüşken sormak istiyorum. Selin'le aranda bir şey mi var? Herkes sevgili olduğunuzu düşünüyor.
Hayır hayır, bu ne biçim soru? Hem de Kadir'in önünde konuşuyorlar.
Demir kusura bakma, Hasan biraz boş boğazdır.
Kanka merak ettim. Ne var bunda?
Biz gidelim, kusura bakma, okulda görüşürüz. Yürü Hasan yürü.
Kanka merak etmek suç mu? Merak ettim. Ne yapayım?
İyi ki bir şey demedin. Ne oldu? Niye sinirlendin hemen?
Kanka niye sinirlendin ki?
Saçma saçma sorular soruyorsun.
Kanka yoksa Selin'den mi hoşlanıyorsun? Ben seni Ayşe'den hoşlanıyorsun diye biliyordum.
Boş konuşma yine, yürü, hadi. Ayşe benim arkadaşım. Annemin zoruyla onunla takılıyorum. Selin'e gelirsek bir gün ondan hoşlandığımı anlayacak. Biraz daha beklemem lazım.